Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kasım ayının sekizi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar ve hayırlı hafta sonları diliyorum. Evet, bakalım. Şimdi burada, oy çok güzel. E, bir insan sana böyle e, boyun eğecek arkadaşım. Yani seni üzen birisi bu ve sana boyun eğecek. Yani senden af dileyecek, senden özür dileyecek. Bu da yakın bir süreçte olacak arkadaşım. Her an her şey olabilir gibi görünüyor burada. Devam edelim. Yani ilişki konularında ya da ilişki olmasa bile hayatınızda kimse yoksa değer verdiğin bir insan sanki sana bir adım atacak arkadaşım ya da seninle görüşmek, iletişime geçmek isteyecek. Yani burada bir de boyun eğmesi var, yani gönül almayı isteyecek görünüyor. Senin e, şimdi hafta sonuna denk geldiği için arkadaşlar e, bakımımızın, yani günlük bakımımız, yani bu bir iki günlük bir süreçte bir kalpte bir kırgınlık var sanki sende. Hani bir ailesel bir konuda bir sorun mu yaşandı? Artık bu neyse bunlar konuşulabilir. Biraz böyle durgun olabilirsin. Yani bazılarınız sanki münakaşa yaşamış. Hani bir gerginlik yaşamış gibi ailesiyle. Tabii bu hepinize uymayabilir ama bununla alakalı da sen böyle bir ağır enerjin var. Hani böyle keyfin yok gibi. Ne olursa olsun e, çok düşünceli çıkıyorsun. Bu durumla alakalı ailesel konularda sıkıntıları olanlarda böyle görünmüş. Evet. Şimdi çocuğuyla alakalı bazılarınızın bakın çocuğuyla alakalı sorunları var. Yani görüşemediğin bir çocuğun olabilir ya da işte görüşüyorsan da sorunlarınız olabilir. Bunlarla alakalı bir şeyler gelecek kulağına. Çocuğunla alakalı yani olan konular var. Ee, belki de böyle bir aranızda bir tartışma geçti. Her neyse bu tatlıya bağlanacak diyor bakım. Biraz e, siz de bir oluruna e, bakmanız lazım. Bir güzel düşünmeniz lazım. Evet, haklı olduğunuz konularınızı çok görüyorum. Fakat karşı tarafta kendini haklı görüyor. Çocuğunuz da kendi haklını görüyor. Kendini haklı görüyormuş. Yani benim size tavsiyem arkadaşlar, olayların üstüne pek gitmeyin. E, bu durumlar düzelecekmiş. Ya gündeminizde böyle bir para konusu var, bir sıkıntı var. E, maddi anlamda bazılarınızın sorunları var. E, ve bir insanda buna sebep oluyormuş. Yani sorumluluk almayan bir insan buna sebep oluyor diyor bakın. Siz bu sıralar bir zarar mı ettiniz? Elinizden bir yere bir para mı çıktı? Buna birisi sebep olmuş arkadaşım.
Ve bu duruma üzülüyorsun sanki. Ve şansınızda bir açıklık var. E, ufak ufak para tutturanlar olmuş olabilir. Şans e, gözükmüş burada. E, daha da artacak. Eğer bir oyun oynuyorsanız ya da e, ne oynuyorsanız bilmiyorum ama burada bir e, şansınız yaver gidecek ve bir şeye sevineceksiniz para konusunda. Ufak bir tutturma e, olabilir, hani şansınız artmış. Burada mesafeli bir yol çıkmış, bu yola gideceksin arkadaşım ama burası yakın bir yer değil, yurt dışı, şehir dışı olabilir. Oradan da farklı bir yere geçme durumun olabilir ama güzel bir yol bu. Ferahlayacaksın, gittiğin yerde biraz daha keyfin yerine gelecek, sana iyi gelecek yani buraya gitmek. İşten sebep de gidenleriniz olabilir. Bir anda da çıkabilir. Hani şu an belki gündeminizde yok, konusu bile yok. Ama bir anda bu durum ortaya çıkabilir. Ee, ama çok iyi gelecek sana. Hem iş hem de oralarda bir yerlere gideceksiniz. Gittiğiniz yerlerde gezmek e, ve vakit geçireceksiniz. Yani orada güzel vakitler geçireceksiniz. E, kartal çıkmış. Kartal güçtür, kuvvettir. Ama şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Burada e, sen bir şey üstesinden geliyorsun, bir işin üstesinden geliyorsun. Sana verilen bir e, ne var yani bir e, iş verilmiş olabilir. Bir yere ya bir iş verilmiş sana sanki de bununla alakalı gerçekten kuvvete geliyorsun ama birileri, bak özellikle iki kişi iş çevrende gözüküyor. Bu kişilere dikkat et arkadaşım. Ee, senin başarını kıskanıyor. İkisi birbirine çok e, konuşuyor bu durumu. İkisinin de niyeti aynı, birbirini tanıyan insanlar ve iş çevrende dedik. Bu kişilere dikkat et. Bayan olma ihtimali de var. Erkek de gözüküyor. Bayan erkek de olabilir. Ee, yani hmm, bir iftira gibi bir konu, bir, şey, bu durum, bir durum var. Bazılarınız böyle bir şey yaşadı mı arkadaşlar? Yakın bir süreçte ya yaşanmış ya yaşanabilir. Yani birileri olmamış bir şey konuşabilir. Senin haberin bile olmayabilir arka planda. Yani e, konuşulan şey seninle alakalı ama bu durum gerçek değil. Yani olmamış bir şey konuşulabilir e, ya da ortaya bir laf atılabilir. Bir dikkat edin. Bunu sanki bu yaşanmış gibi, daha çok yaşanmış gibi bu duruma maruz kalanlarda ilahi bir adalet var. Sen bir haksızlığa uğrayıp işinden olduysan ya da işinden çıktıysan, bir iftira falan ya da bir haksızlık, bir nankörlük gördüysen bu durumla alakalı bu insanlarda da bir bedel ödeme olacakmış. Yani bir sıkıntılar var burada iş konularında, işle alakalı e, bazı şeylerde sorunlar yaşanmış. Yani işinden çıkanlar olmuş aranızda sanki, hepinize uymasa da bunu yaşayanlarınız olmuş arkadaşlar.
Yani haksızlığa uğradığınız konularda canlarım benim, haksızlığa uğradıysanız e, hakkınız savunulacak ya da bu durumlar ortaya çıkacak. Kesinlikle ortaya çıkacak. Bir şeyler yoluna girecek ama belki geri çağrılabilirsin. Bilmiyorum, bir haksızlığın önüne geçilecek. Olmuş, yaşanmış bir sorunlar, bir sıkıntılar var. Bu durum düzelecekmiş. Devam edelim. Şimdi sen bir yerden haber bekliyorsan işle alakalı rahatlayacaksın, sevineceksin. Bu haberin sana yakında geliyor. Belki bir iş yerine girmek istiyorsun, başvuru yaptın ya da çıktığın bir yere tekrar girmek istiyorsun. Bir yerden bir haber gelebilir. Böyle durumlar gözüküyor. At var. At böyle sanki nasıl desem iki ayağını kaldırmış, şahlanmış. Senin ee, bir hedefin var arkadaşım. Yapmak istediğin hayalin var ve bunu yapmak isteyeceksin. Yakın bir süreçte sana bununla alakalı fırsat çıkacak. Bir yerleşimle alakalı daha çok hissediyorum. Yurt dışı olur, şehir dışı olur. Sen bir yere gitmek istiyorsun, çalışmak isteyenleriniz var. Ya da bir hedefin neyse bunu başaracaksın. Evet, karın ağrıların olabilir, mide ağrıları çekebilirsin. Üşütme ile alakalı sanki bazı sorunlar yaşayacaksın. Dikkat et arkadaşım. Ve kilo ile alakalı bir problem ve belini tutanlarınız var. Yani bel ağrısı çekenleriniz var. Bununla alakalı da bir doktora git gel yapanlarınız olabilir arkadaşlar. Sevdiğin bir insan sana doğru yönelmiş, seninle görüşmek, konuşmak, yüzleşmek isteyecek ama burada bir kırgınlık, bir soğukluk var. Bu ilişki konularında gözüküyor. Evliysen eşinle bir sorunun varsa, bir kopukluğun varsa, e, ayrılmak isteyenlerde bile bu durum olabilir. Tekrardan konuşmak, bu durumlara bir çözüm bulmak ya da işte karar vermek durumlarınız olacak yakında. Evli değilsen de aklındaki kişi seninle görüşmek, konuşmak isteyecek, bazı sorunlarını düzeltmek isteyecek gibi görünüyor arkadaşlar. E harfi var ve C harfi ile P harfi gözükmüş arkadaşlar ve N harfi var burada, çok net çıkmış. Yani bu harfler ismin içerisinde baş harfleri olabilir. Görüşmeler olacak. Sıkıntılar var ama etrafta da sıkıntılar var bu harflerin etrafında. Yani demek ki sorunlu olduğunuz, sıkıntı aldığınız kişilerle bir harfler uyuyorsa kesinlikle görüşüyorsunuz ve e, size adım atılacak gibi bu harflerden. Ve e, çok düşünüyorsun, aşırı düşüncelisin, parça parça düşüncelisin. Maddi konular, ilişki konuları, bu sıralar üst üste gelen sorunlar. Hani diyorsun ki ya neden, neden hep ben? Kısmetinin kapalı olduğunu düşünüyor olabilirsin arkadaşım.
Bazılarınız bununla alakalı da bir şeyler yaptırıyor gibi. Hani açılsın diye. Kendiniz de yapıyor olabilirsiniz, yaptırıyor olabilirsiniz ama sonuç alacaksınız. Güzel bir sonuç alacaksınız. Etrafta çünkü çok nazar, çok göz var. Auranız yüksek olduğu için çok nazar alıyorsunuz arkadaşlar ve sıkıntılar çıkıyor gibi. Yani işlerinizde, ilişkilerinizde sıkıntılar çıkıyor. Yani buna bir dikkat edin. Dile getirmeyin, anlatmayın, göstermeyin, paylaşımlarınıza dikkat edin. Hani kim dost kim düşman bilemiyoruz arkadaşlar. Yani sen aldığın bir şey paylaşırsın ya da beraberliğini paylaşırsın. Hani mutluluğunu gösterirsin. Ama birileri bunu hoşlanmıyor. Yani göz ediyor, nazar ediyor, özeniyor ya da bir takım nazarlarınız var. Dikkat edin. Anahtar çıkmış. Anahtar ne, neye niyet alıyorsan bununla alakalı bir e, araştırmaların olacak. Araba olur, ev olur. Ne almak istiyorsun? Hayatına göre dinle. Ve anahtarın e, net çıkmış arkadaşım. Kesinlikle alırsın. Tabii bu günlük bir bakım ama çok da uzak bir ihtimal değil demek ki. Bunu alacaksın yakında. Yeni arkadaşlıklar edinenleriniz olmuş. Sanki biraz dikkat uyarısı var. Hemen içinizi gönlünüzü açmayın. Sorunlarınızı, sıkıntılarınızı yani böyle bir e, hemen güvenmeyin yani yeni aldığınız hayatınıza e, birilerine. İlişkide de olabilir, yeni birini aldıysanız arkadaşlıkta da olabilir. Çok kendinizi bir anda kaptırmayın birilerine. E, yanılgı diyor bakın. Çünkü yanılabilirsin, hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Özellikle de para konularına girme yeni hayatına aldığın birisi için. Bak ilişki olabilir. Yani yenidir, bir iki aylıktır ama para konularına giriyorsundur. Yapma bunu. Ya da bir arkadaşındır, senden borç ister, senin güvenini almıştır, senden borç ister, yapma mesela. Bunlar doğru zaman değil arkadaşlar ve yeni tanışanlarla alakalı uyarılar var. Dikkat edin, olur mu? Ee, bir hayır demeyi bilemiyorsunuz. Bazen böyle e, sevdiğiniz insanlara eliniz çok cömert gözüküyor. Tabii ki yapacağız, edeceğiz ama sadece yeni tanışmalara dikkat etmenizi istiyorum. Yani bu genelinde değil, yeni durumlarda gözüküyor. Evet canlarım benim, güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Güzel bir gün diliyorum. Gönlünüzden ne geçiyorsa olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.